Herkese merhabalar. Yine bir bisiklet turundayız. Böyle güzel bir mekanda mola verdik biraz. Dinleniyoruz. Sağlam yokuşlar çıktık yine. Şimdi Mustafa arkadaşımız güzel bir yer olduğunu söyledi ileride. Oraya gidip bakalım. Abi bu bisikleti var ya. Bak hibrit olmasına rağmen bu tür arazide sürmek 10 numara bir şey. Acayip keyif verici. Cam varmış. Ya o ayrı bir şey, ona bir şey demiyorum ama hafif arazide gerçekten 10 numara. Wow, güzelmiş. Bu bizim geldiğimiz yer değil mi ya? Ha ileride değil mi o? Geçen geldiğimiz yer değil. Lan bir de tek elle sürüyor, <laughs> fren falan tutmaz gideriz. Oğlum bura daha güzelmiş. Hacı bura daha güzelmiş. Etrafı sizlere göstereyim. Karşımızda Ilgaz. Kameraya pek yansımıyor olabilir. Ama güzel bir görüntüsü var şu an. Harika yani.
Mustafa Bey'imiz. Efendimiz. <laughs> Nerede geçiyordu?
Oy.
Oğlum çok karizmatiksin ya.
Eyvallah. Burada oturmasın abi, biraz olmaz.
Değil mi? Tam var mangallık nerede işte. Gerçi şurada piknik alanı var. Ormanda pek ateş yapmak iyi değil. Çıldırmalık. Biz burada biraz daha dinlenelim. Yolda görüşürüz inşallah. Buradaki molamız bitti. Şimdilik yola çıkıyoruz.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim. Bismillahirrahmanirrahim.
Değil mi lan? Neyse burada cam falan var. Bak
Kaşınma diyorum, kaşınıyorsun ya.
cam olmasaydı girerdik. Cam olsaydı 10 cam olsaydı.
Oğlum bizim insanımız pis. Adam akıllı kullanmıyor ki. Nerede zarar ziyan adam herif var hep bizde.
Ya oğlum siktir falan diyor. Dur la, nereden geldik? Sen nerede gideceğiz?
Şuradan içeri gireceğiz hacı. Lan tekerle. Au, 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 au.
Al çek, al çek.
<laughs> Tekerle bisiklet sürmesi <laughs> pek de kolay değil. Hele arazide daha zor. Şu pisliğe bak. Adam olacağımız günleri görecek miyim hiç bilmiyorum. Benim umudum var gibi de yok gibi de. Kötü insan her yerde kötü.
Oğlum nereden geldik lan?
Efendim?
Ha, dur kapıda bak.
Çiçek gibi şuna bak ya mis. Değerini bilsek daha güzel olur.
Ne yapak?
Böyle bu güzelliklerin değerini bilsek daha güzel olur. Ben bugün niye konuşamadım?
Sen iyice alaya bağlamışsın.
Harbiden benim dilim dönmüyor. Bana bir şeyler olmuş.
Vallahi.
Kim nazar etti lan bana? <laughs>
Yüreğim tıkır tıkır.
Olabilir.
Hadi gidelim.
Ortam şahane. Yol sakin, pek gelen giden yok. Mis gibi çam kokusu, orman, kuş sesleri, yokuş. Hava çok güzel, kış olmasına rağmen. Garip bir sıcaklık var, bilmiyorum. Sanki böyle baharın sonu, yazın başlangıcı gibi bir şey. Çekim yapıyorum diye vitesi düşüremedim. Sorun. Ah. Çok güzel ya. Maşallah.
Oh, güzel. Güzel güzel güzel. Evet, tekerle sürmenin kötülüğü. <laughs> Yoldan çıktım, gördünüz mü? Yoldan çıktım, gördün mü? Fren tutmadı. Manzara o kadar güzel ki mola vermekten pek bisiklet süremedik. Böyle gördüğümüz her güzel yerde durmaya çalışıp biraz kuş seslerini, sessizliği falan dinlemeye çalışıyoruz. Gerçi bu durduğumuz yer yolun kenarında ama pek de araba geçmiyor. Biraz canım sıkıldı. Baraj bayağı kurumuş, çekilmiş daha doğrusu. Normalde yani şu görünen toprak alan su ile doluydu. Boş vakit yok. Sürekli antrenmanda arkadaş.
Camların üstünden geçtim ama hadi bakalım.
Bisikletime çarptı düşsün. Zaten zor ayakta duruyor. Bu videoda bu kadar olsun. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hadi. Hoşça kalın.